Türkiye İhracatçılar Meclisi'nin her bir üyesini ihracat seferimizde yer almaya davet ediyorum. Bugüne kadar yatırımlarıyla, üretimleriyle, istihdamlarıyla, ihracatlarıyla, araştırma geliştirme faaliyetleriyle büyük ve güçlü Türkiye davamıza destek veren herkese şahsım ve milletim adına şükranlarımı sunuyorum. 8. Türkiye İnovasyon Haftası'nın hayırlara vesile olmasını diliyorum. Ödüle layık görülen firmalarımızı tekraren tebrik ediyor. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
İnovasyon Ligimizin şampiyonları ödüllerine kavuşacaklar. İnovalig 2019 şampiyonları. ESTAŞ Eksantrik adına Yönetim Kurulu Başkanı Sayın İsmail Temuçin'i davet ediyorum. İnovasyon Sonuçları kategorisinin birincisi, şampiyonu kendisi.